Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin sevilen oyuncusu, yakışıklı oyuncusu Mert Ramazan Demir'in dün gecesi lansman gecesinden muhteşem karelerini getirdim. Sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in reklam çekimi lansman gecesinden eğlenceli ve renkli kareleri geldi. Hayranları ve e, ekip arkadaşlarıyla birlikte fotoğraflar çekinen sevilen oyuncumuzun geceden eğlenceli, renkli ve muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Dün geceden sizler için yeni görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz, kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.